Hocam kurban kimlere vaciptir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban kesmek kimlere vaciptir? Kıymetli kardeşlerim, kurban kesmek için belli bir takım şartlar aranır. Birincisi kişinin Müslüman olmasıdır. İkincisi kişinin mukim olması, yani seferde olmaması gerekir. Fakat seferde olan bir kimse kurban kestiğinde, kurban günleri içinde memleketine döndüğünde ikinci bir defa kurban kesmesi gerekmez. Bu aynen fakir olan bir kişinin fakirken hac yaptığı zaman da zengin olduğu zaman da ikinci bir defa yapması vacip olmaması gibi. Üçüncüsü zengin olması gerekir. Zenginlikte temel kıstas, temel ihtiyaçların dışında nisaba malik olması, yani 96 gram veya ona tekabül edecek bir paraya sahip olması gerekir. Dördüncüsü hür olması, yani köle olmaması gerekir. Beşincisi ihtilaflı olmasına rağmen Hanefi mezhebinde kabul edilen görüşe göre kişinin baliğ olması lazım, buluğa ermesi lazım. Kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz.